Mutluluktan ağlıyor. Çok mu mutlu oldun? Çok mu acıkmıştın? Hani ağlamayacaktık? Hani ağlamayacaktık? Ama sen hiç sözünü tutmuyorsun. Ama hiç sözünü tutmuyorsun Nazlı. Nazlı, sen hiç sözünü tutmuyorsun. Hani bizi görünce ağlamayacaktın? Hani görünce ağlamayacaktın? Mutluluktan yapıyor arkadaşlar. Özlüyor bizi. Sevinçten yapıyor bunu. Aferin. Tamam Nazlı, tamam tamam. Bugün küsmeyeceksin, tamam. Bugün küsmek yok. Bugün küsmek yok. Dün de sen küstün arkadaşını su verdik diye. Tipe bak, tipe bak. Bakışlara bakın, bakışlara bakın. Bebişlerim. Nerede bebişlerim baba? Hani bebişler? Evet, oradalar. Yeni doğurmuş. O kadar acıkmış ki yaş mamayı bile açmama izin vermedi. Direkt atladı. Yeni doğum yapmış. Çok acıkmış. Ama Nazlı, sen sürekli ağlayacak bir şey buluyorsun baba. Su için ağlanır mı? Arkadaşına su verdik diye küstü. Gitti. Nazlı'nın çocukları büyümüş. Bakın çocuklarına. Bak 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 bak. Kim o vak vak yapıyor? Kim o vak vak yapmış? Gel hadi gel. Gel, bugün sana kemik gelmiş. Bakın, bunlar bizden medet istiyor. Bizden yardım istiyor. Biz kimden isteyelim? Herkes görüldü atıp geçiyor videoları. Biz nasıl yetişelim bunlara? Kimse düşünmez orasını. Keyfe bak. Nazlı böyle arkadaşlar. Biz her gördüğünde böyle mutlaka bunu yapıyor. Böyle bir 5-6 dakika ağlıyor. Neden yaptığını da bilmiyoruz. Ne oldu?
Çok severim. Ben çok severim. Bir sürü severim. Bir sürü.
Gelmiş Nazlı gelmiş, Nazlı gelmiş. Nazlı gelmiş arkadaşlar. Ah, Ateş de geldi. Ateş, ateş. Ateş de geldi, Nazlı da gelmiş. Nazlı'nın çocuklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe bakın. Kulaklarına bakın. Büyüdüler. Şu an 3, 3,5 aylıklar artık. Arkadaşlar yakında, yani yakında değil, bu hafta içinde götüreceğiz alanı. Artık büyüdüler.